Gurbetçi Loto Milyoneri Kürşat Yıldırım, diğer adıyla Çiko, Ferrari'sine kurşun yağdı. Şimdi öncelikle Kürşat Yıldırım kimdir, nereden tanıyoruz? 2022 yılında yaklaşık 10 milyon euro kazanan bu gurbetçi kardeşimiz Çiko, Almanya'nın en çok konuşulan loto kazananlardan biri olmuştu. Neden? Çünkü kazancını ya da milyoner olmasını açık açık yaşamaya başladı. Yani gizlemedi, kimliğini gizlemedi, açık açık yaşadı. Pahalı arabalar, işte ne bileyim pahalı evler, pahalı bir hayat tarzıyla her zaman karşımıza çıkıyor sosyal medyada özellikle. Peki şimdi ne oldu? 7 Ekim 2025 gecesi saat 23 sularında lüks Ferrari'sine tam 8 belki de 9 mermi isabet etti. Ve bu araç, yani Ferrari, sadece bir gün önce 13 bin euro harcanarak servisten çıkmıştı. Bunu da belirtmişler. Şimdi tabii ki kaporta ve camlar kurşun delikleriyle dolu. En önemlisi burada öncelikle geçmiş olsun diliyorum tabii ki. Olay anında Kürşat Yıldırım, diğer adıyla Çiko, araçta değildi, yani ona bir şey olmadı. Daha sonra bunu fark ediyor, polisler geliyor. Çevredeki görgü tanıkları şunu söylediler. Silah seslerinden sonra birkaç kişinin panik içinde kaçtığını belirtmişler. Polis tabii ki bölgeyi kapattı, delilleri topladı ve güvenlik kameralarını incelemeye başladı. Şimdi zarardan çok bahsetmek istemiyorum çünkü önemli olan kimsenin yaralanmamış olması. Ama neden bu duruma geldi Kürşat kardeşimiz? Kürşat yaşananlardan sonra Instagram'da öncelikle şunu paylaştı. Ben kimseye kötülük yapmıyorum. Loto kazandıktan sonra birçok insana yardım ettim. Peki neden benim arabamı kurşunladınız? Bu konuda haklı olabilir ama burada dikkat çeken nokta şu. Bu arada sana da sesleniyorum Kürşat, iyi dinle. Yaşam tarzın başından beri çok farklıydı. Diğer loto kazananlara baktığımız zaman isimlerini bile gizliyorlar. Özellikle kendi aile içinde bile bu loto kazançlarından bahsetmiyorlar. Yani ama sen tam tersini yaptın. Şöhret saçtın, Ferrari, Porsche, lüks saatler, mücevherler, televizyon programları, sosyal medya videoları. Dolayısıyla çok göz önünde yaşadın ve her zaman göz önünde olan insanlar, paralı insanlar hedef alınır. Düşman olurlar, çekemeyenler olur ve böyle şeyler yaşanılır. Şimdi daha önce bir videonu izledim. Dedin ki lütfen, yani neredeyse yalvardın, kapıma gelmeyin, komşularımı rahatsız etmeyin, gecenin bir vakti zilimi çalmayın, artık huzurum kalmadı gibi sözler sarf ettin ki tahmin edebiliyorum. Ama aslında özel hayatının kalmadığını gösterdin. Yani itiraf etmiş oldun. Peki burada yanlış olan nedir? Paranı kazandın, git güle güle harca, ailenle, sevdiklerinle, ama bu şekilde bu kadar çatavatlı bir hayatı sürdürüp sosyal medyada paylaşırsan sonuçlar bu oluyor. Maalesef oluyor. Keşke olmasaydı. Evet, kıskançlık, nefret, öfke paranın ve şöhretin yanında her zaman gizli bir gölge olarak duruyor. Bu bir gerçek. Keşke başka türlü yaşasaydın bu lüks hayatını.